Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin asansörde köpeği Hector'la ve arkadaşıyla birlikte muhteşem bir fotoğraf paylaştı. Tabii ki ben de hemen görür görmez sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bir Hanker fanıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.